Taha Aslan kardeşim, mesajını aldım. Gazete patronlarının, basın kuruluşu sahiplerinin geçmişte olduğu gibi elleri cebinde pijamalarıyla liderlerimizi evlerinde karşılayamaması için bu ülkenin onurlu bir vatandaşı olduğumdan dolayı mutlaka evet diyeceğim. Tüm dünya mazlumlarına umut olmuş bir Türkiye'nin koalisyon hükümetlerinin elinde çürümemesi ve o ulusların da umutlarını kaybetmemesi adına mutlaka evet diyeceğim. Türk İslam davasının lideri cennet mekan Alparslan Türkeş'in, gençliğimizin efsane isimlerinden Muhsin Yazıcıoğlu Başkan'ın isteği ve savunduğu fikir olduğu için partili Cumhurbaşkanlığı sistemine mutlaka vefa duygumdan dolayı evet diyeceğim. Mahkeme-i Kübra'da onlarla karşılaştığım zaman gösterdiğim vefadan dolayı utanç içinde asla onlara karşı olmayacağım. Sokakları yakarak ve yıkarak referandumu gerçekleştirmeyeceğini söyleyen birçok insan var. Ve bu sayı son günlerde nedense daha da fazlalaşıyor. on beş Temmuz'da Fethullahçı terör örgütünün üyelerine karşı nasıl ki sokaklarda olduysak, referandumu yapmamak amacıyla sokaklara çıkan birileri olursa onları sokaklarda bekliyor olacağımızı şimdiden özellikle söylemek isterim. Sırf bunun için bile evet diyeceğim. Kardeşlerim, dostlarım, ben varım. Sizler de var mısınız?